Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Burası Avustralya'nın çok tatlı bir sahil kasabası. Bu videomda öncelikle oda dağılmadan size bir otel turu yapmak istiyorum. Hızlıca bir oda turu. Gelin bakalım otelimiz nasılmış. Gelebilirsin aşkım şöyle. Böyle bir otel odamız. Gayet tatlı, hava çok güzel. İlerleyelim. Hava gerçekten çok güzel. Biliyorsunuz biz Lithgow'da çok soğuk bir yerde yaşıyoruz. Şu an burası inanılmaz keyifli. Hadi şehri keşfetmeye çıkalım. Şimdi hemen otelden çıktık. Şöyle sahil şeridinden bir yürüdük geldik. Çok acıktık. Restoranda yemek söyledik şimdi. Şöyle pizza, patates, bira, meyve suyu falan söyledik. İnanılmaz lezzetli. Ortamda şöyle. Bunların hepsine 60 dolara dedik. Restorandan çıktık. Restoranın hemen karşısındaki sahile geldik. Burası o kadar güzel ki. Şuraya bakın. Tam bir huzur. Şu karganın iğrenç sesi olmasa çok daha bir huzur olacak ama bakın. Palmiyeler. Karşıda dönme dolap. Ay sus artık be. Öf. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Harika. Şuradaki palmiyelerle birlikte. Bayıldım. Burası söylediğim gibi Whitsunday Airlie Beach'teyiz. Queensland eyaletindeyiz. Sydney'den 2,5 saatlik uçak yolculuğuyla buraya geldik. Güzel planlarımız var. Helikopter turuna gideceğiz, tekne turuna gideceğiz, beyaz kumları ve masmavi denizleri göreceğiz. Bugün de Aşktom renkli giyindi. Siyahtan hariç bir renk. Çünkü Aşktom'un bugün doğum günü.
Aynen, bu tatil özel renkli şeyler aldım.
Evet, tatil boyunca onu biraz renkli göreceksiniz. Renkli dediğimiz daha böyle krem rengi falan yani. O kadar.
Aynen.
Şimdi şu sahilden içeri sokağa geldik. Bakın burası da böyle. Tam böyle yazlık şehir havası ya. Böyle hafif Marmaris havası var. Böyle ya çok tatlı bir hava var gerçekten. Bayıldım. Sana da bayıldım.
Ben de sana.
Şu manzaraya bakar mısınız? İnsanlar oturmuş şurada keyif yapıyor. Suyun sesi. Sahili tekrar turladıktan sonra bir tatlı yiyelim dedik. Şöyle bir New Zealand Natural diye bir yere geldik. Dubai style cup yapıyorlarmış. Böyle çilekli ve pistaşyolu falan. Şöyle bir şey geldi, bakar mısınız? Çok iyi duruyor. Nasıl?
Mükemmel.
Sanki mükemmel.
Şimdi sipariş verdik. İçi kıtır kıtır. Bakın. Sesi geliyor mu bilmiyorum.
Sadece içinde çilek var. Çilek ve muz olsa bence daha güzel olurdu. Buna 20 dolar verdik. Biliyorsunuz Dubai Chocolate her yerde bir böyle bir furya aldı götürdü. Burada da aynı şekilde ama ben beğendim. İçi sanki daha böyle çok çikolatalı gibi. Hava biraz serinledi. Otele gidip üstümüze bir şeyler aldık. Şimdi çok güzel bir steakçiye geldik Aşkitom'un doğum günü için. Çünkü Aşkitom steak'e bayılır. Bakın şöyle bir yer. Bayağı da sıra var. Güzel bir yere benziyor. Biz de şimdi sıra bekliyoruz. Geldiğimiz yerde timsah ve kanguru eti satıyorlar. Bakar mısınız? 39 dolar. Evet, siparişlerimiz geldi. Etler et severler tarafından çok beğenildi. Başlıyoruz şimdi. Nasıl aşkito?
Çok güzel. Gerçekten harika.
<laughs> O sırada arkadaşım hamburgerinin büyüklüğünü göstermek için bekliyor.
Çünkü burada bir tane daha bu etten vardı ve bu hamburger şöyleydi. Ben kocişkoma verdim hamburgerin etini.
Artık yok ama burayı göremezsiniz şu an.
Artık yok.
İki tane miydi?
Evet, bu iki tane böyle duruyordu.
Double.
Oha. Sen nasıl buldun?
Kanka mükemmeldi. Gerçekten et efsane. Bence güzel dinlendirilmiş değil mi Yunus?
Aynen.
Çok iyiydi.
Aşkitomunki de böyle. Sen de sevdin.
Ben çok sevdim.
Hamburger tam olarak Türkiye'deki Baltazar burgeri bilen varsa eğer ona benziyor gerçekten.
Çok güzel bir canlı müzik var. Hey, where have you gone? Çok güzel. Bu arada tüm hepsine 75 dolar ödedik. Ben yemek yemedim çünkü çok toktum. Sadece kokteyl içtim. Yarın helikopter turumuz var.
Helikopter değil, planör. Yani planör de değil. Küçük uçak.
İşte küçük uçak turumuz var. Çok güzel yerleri göreceğiz. Çok heyecanlıyım. Yarın görüşürüz. Güneşli bir günden herkese günaydın. Bakar mısınız? Arkamda şahane bir yer var. Burası yapay bir havuz ama böyle kumla falan doldurmuşlar. Sanki böyle doğalmış gibi duruyor ama yapay. İnsanlar yüzüyor, ayaklarını sokuyorlar. Arkada palmiyeler. Şahane gerçekten. Şimdi şu kafede kahvaltı yapacağız. Bakın tam sahil kenarı gibi bir yerde. Biliyorsunuz Avustralya'da böyle bir yer bulmak çok zor. Genelde sahil kenarında böyle direkt olmuyor. Şimdi gidiyoruz. Şimdi şöyle bir şey söyledik. Smash avo, yanına böyle patates püresi ve hellim peyniri. Ben de şöyle bir sandviç söyledim. İşte yumurtalı, domatesli, avokadolu falan. Arkadaşlarımız da ne bunun ismi?
Böyle berili bir ot.
Evet, yulaf.
Şöyle.
<laughs> Bence beğeneceğim gibi duruyor derken yumurta sevmeyenlerin en sevmediği görüntü. <laughs>
Çok lezzetli gözüküyor ama.
Gerçekten güzel <clears throat> ve ekmek yumuşacık. Çok güzel. Bir de kahvemden içeyim.
Bir de kendim.
Kahve işte. Çok köpürtmüşler. Restorandan çıktık. Herkes yediği şeyi çok beğendi. Toplam 58 dolar ödedik. Yani 1500 TL civarındaydı. Şimdi şöyle bir cadde turu yapmaya geldik. Güzel güzel mağazalar var. Böyle tam butik mağazalar falan. Baksanıza çok güzel elbiseler, etekler, böyle şortlar falan var. Şimdi şöyle şeyler denedim. Böyle bir şort. Çok tatlı. 34 dolar. Çok tatlı oldu. Bunu alıyorum. Bir de şöyle elbiselerin falan üstüne giymelik çok tatlı örgü bir kazak. Bakar mısınız, rengi falan çok güzel. Bu da 50 dolar. Bunu da alıyoruz. Şimdi uçak alanına geldik. Bakın arkada şöyle bir tane şey var, görüyor musunuz? Ona bineceğiz. Ay çok heyecanlıyım. Bu arada buna biz hem uçağa hem de tekne turuna iki kişi toplam 900 dolar gibi bir şey ödedik. İşte hem uçacağız hem de benim doğum günümde 7 Ağustos'ta böyle tekne turuna gideceğiz. Ve mükemmel görüntüler göreceğiz. Çok heyecanlıyım. Biniyoruz. Mi? Ne kadar güzeldi. Bayıldım ya. Gerçekten bayıldım. Çok uzun zamandır görmek istediğim manzaralardı. Gerçekten Allah'ım ne güzel yaratmış. Yani hayran olmamak elde değil. Umarım size de canlı gözümle benim gördüklerimi gösterebilmişimdir. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Nasıl, beğendiniz mi? Siz de ben kadar etkilendiniz mi? Gerçekten görünce ağladım yani. Çok güzeldi, çok. Yapılacaklar listemden bir tanesine daha tik attım. O yüzden şimdi otele geldik. Birazcık dinleneceğiz. Sonra akşam yemeğe. Evet, uyandık. Çok güzel bir uyku çekmişiz. Gün ortası uykusu gerçekten çok güzeldi. Şimdi Meksika restoranına geldik. Taco ve nacho yiyeceğiz. Hadi bakalım, bekliyoruz. Evet, siparişlerimiz geldi. Ben chicken'lı taco söyledim. Yani tavuklu. Burada nachomuz var. Burada tavuklu burritomuz var.
Red burrito.
Yanında pilavlı. Yine burada da nacho var. Hadi bakalım. Evet, şimdi takomuzu yiyoruz.
Aşkım da böyle etli bir taco söyledi. Ye hadi aşkım. Onun içindeki et nasıl bir et ya? Enteresan. Neyse biz bu ikisine ve içeceklerle birlikte 75 dolar ödedik. Yani böyle 2000 TL falan yapıyor. Hop. Günaydın. Yeni bir günden herkese merhabalar efendim. Merhabalar. Otelimizi size de şöyle bir göstereyim. Totalde buraya 4 gece 5 gün 697 dolar ödedik. O da toplam 18.000 TL falan yapıyor. Bunların hepsini de ne kadar harcadığımızı vlogun sonunda da böyle tek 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 masrafları söyleyeceğim. Otelin masrafını düzelteyim istedim. Otelimiz şöyle bir otel. Böyle bir havuzu var. Şurada minik bir barı var. Böyle. Bir de burada da odaların olduğu bir otel. Gerçekten güzel bir otel. Ben çok sevdim. Gelirseniz önerimdir. Airliebeach Hotel. Çok merkezi, sahile direkt, hani 2 dakika sahilin direkt dibinde falan, önde yine bir barı, restoranı falan da var. Öyle çok güzel. Bugünkü planımız sahilde yürüyüş yapmak. Saat hemen şöyle göstereyim. Bakın 6:53. Saat 7'de arkadaşlarımızla buluşup sahil yürüyüşü yapacağız. Sahil yürüyüşü yapmayı gerçekten çok özlemişim. Çünkü Lithgow'da bunu yapamıyoruz ve Sydney'de bunu gerçekten fazla yapıyorduk. O yüzden şöyle bir sahilde yürüyelim. Sonra işte dün gösterdiğim lagun var ya, o işte yapay gibi, yapay duran, doğal gibi duran ama yapay olan havuz. Orada yüzeceğiz belki falan. Öyle, hadi günümüz başlasın. Çok güzel bir sabah yürüyüşü yapıyoruz şu an. Bakın arkam şöyle okyanus. Bakın yürüyen böyle teyzemler falan var. Şöyle mükemmel evler var arkamda göreceğiniz üzere. Denize sıfır biliyorsunuz. Öyle bir sakinlik var ki. Hemen şunu göstereceğim. Bakın. Bak böyle koşanlar falan. Çok güzel. Buraya gerçekten bayıldım. Çok güzel. <laughs> O sırada arkadaşımın <laughs> can çekişmesi. Niye böyle oluyor hep? <laughs> Çok güzel. Şurada yeni evler yapılıyor. Bakın onu göstereyim. Bak nasıl güzel ev, görüyor musun? Bak evlere bak. Direkt burada. Üf. Şimdi şu an buradaki ev fiyatlarından konuşuyoruz. Çok güzel evler var ama buranın arkasında da yine normal deniz falan çok görmeyen yerlerde de 1+1 evler 1 milyon dolar falan.
Yani hadi bu evler olsun, bu evler olsun değil mi? Bunlar olsun.
Bunlar olsun ama mesela o diğerleri, o denizi görmeyenler nasıl olabilir? Ya da burada da mesela skala çok farklı. Bir ev mesela çok lüks, diğeri biraz daha şey böyle.
Normal.
Ama mesela fiyatlar aynı.
Evet.
Nasıl olabiliyor?
Yani Sydney ile fiyatlar neredeyse aynı. 2+1 evin kirası 750 dolar. Sydney'de de öyle zaten. Hani. Yani birazcık keşke böyle yerlerde birazcık daha uygun falan evler olsa da biz de alabilsek, biz de kiralayabilsek, biz de oturabilsek yani.
Yani. Biz de alalım. <laughs>
Çünkü iş imkanına baktığın zaman Sydney'deki iş imkanı gırla.
Evet ama burada öyle bir şey yok tabii.
Ama burada öyle bir şey yok. Bu bak kamera yine nereye çekiyor Allah'ın aşkına.
Mümkün değil.
<laughs> O yüzden burada öyle bir şey olmadığı için kiralar ve ev fiyatları da maalesef çok da uygun değil.
Evet.
Şimdi sahilden birazcık yürüdük. Market açmışlar, onu geziyoruz. Böyle kıyafet var, takı toka var, şapka var. Bakın şöyle yazlık şeyler, küpeler falan. Nerede magnetler?
Magnetler var burada.
Bakalım. Biliyorsunuz benim magnet koleksiyonum var. Burada da magnetler 5 dolarmış. Bakın dün şuraları gördük işte. Bunlardan bir tane alacağım sanırım ya. Yürüyüşten ve market gezisinden sonra dünkü yaptığımız kahvaltı yerine geldik. Yine ben dünkü şeyi söyledim. Arkadaşlarım dünkü yedikleri ot şeyini ve smash avo yiyorlar. Bayağı beğendik değil mi aşkito? Sen beğendin mi? Sen dün bunu yememiştin.
Ben de beğendim. Güzel olmuş.
Güzel. Gerçekten güzel. Göstereyim şöyle. Baksanıza. Çok güzel. Kahvaltımızı ettik. Direkt sabahki geldiğimiz koya geldik. Koy diyebilirim sanırım buraya. Yaptığımız kahvaltıya 57 dolar verdik. En sonunda zaten ne kadar olduğunu söyleyeceğim. Şuraya da böyle havlu koyduk. Sahili de bu şekilde görebilirsiniz. Hiçbir giriş ücreti yok. İşte bir yasak yok, bilmem ne yok. Şuralara ev yapıyorlar. Bakın birazcık burada bir ses var ama yine de it's okay. Evler mükemmel. Amca da bana bakıyor. Çok güzel. Hadi biraz yüzelim. Su da temiz ya. Baksanıza çok güzel. <gasps> Ama soğuk. Sahilde günü bitirdik. Bakın gençler buralarda oturuyorlar. Çok tatlı bir ortam var şu an. Çok güzel bir gündü. Yattık, yuvarlandık, tembellik yaptık. Denize girdik, kitap okuduk. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi gidip hazırlanma vakti. Odamıza gittik, hazırlandık. Bugün böyle bir kombin yaptım. <laughs> İşte benim stilim kombini gibi. Bugün ilk gün gittiğimiz steakçiye gideceğiz. Aşkımın doğum günü için gittiğimiz. Çünkü bayağı bayıldılar. Mükemmel buldular eti. O yüzden bugün tekrar oraya gideceğiz. Hadi bu akşamımız başlasın. Evet, çok sevdiğimiz etçiye geldik. Arkadaşlarımın hepsi hamburger söyledi. Ben de kalamar söyledim. Yiyoruz şimdi. Aşktom cheeseburger söyledi. Şöyle kocaman iki etli.
Böyle burada bir tane tavuk burgerımız var. Benimki de kalamar. Tabak kesinlikle çok doyurucu ve tadı da çok güzel. Yemeğimizi yedik, mekan değiştirip bir bara geldik. Kızla date yapıyoruz. <laughs> Geceyi bitirdik. Yarın benim doğum günüm. Çok heyecanlıyım. 30 yaşına giriyorum. O yüzden çok güzel bir tekne turuna gideceğiz. Onun için de çok heyecanlıyım. Yarın görüşürüz. Günaydın. Bugün benim 30. yaş günüm. Günaydın. O kadar mutluyum ki, o kadar böyle huzur doluyum ki. Üstümde sevdiğim renk, arkamda palmiyeler, okyanus, dalga sesleri, sabah yürüyüşüm şu an. Çok mutluyum gerçekten. Bu anlara eşlik ettiğiniz için size de çok teşekkür ederim. Birlikte büyüyoruz diyebilir miyiz? Gerçekten birlikte büyüyoruz. Çok güzel. Bugün tekne turuna gideceğiz söylediğim gibi. Daha sonra İtalyan restoranında yemek yiyeceğiz. Çünkü tam bir Betty doğum günü etkinliği. Öyle biraz yürüyeceğim böyle. Şöyle göstereyim. Ben çok seviyorum doğum günlerinde bir sene nasıl geçti, neler yaptım, hayatımda neler değişti. Bir sene önce neredeydim, şu an neredeyim diye düşünmeye bayılıyorum. İşte şu an bu yürüyüş benim için tam olarak onu düşünme vakti. Doğum günü yürüyüşünden sonra tekne turumuza geldik. Bu tekne turunu Zigzag Avustralya'dan aldım bu arada. Kişi başı 200 dolar civarı. Biz uçakla birlikte aldığımız için biz toplam 900 dolar ödedik ama arkadaşlarımız tek başlarına aldı. O yüzden uçuşa gitmek istemeyip sadece bunu yapmak isterseniz de bu kişi başı 200 dolar. Tüm gün işte yemek falan da veriyorlar. Biz şnorkel de yapacağız. Şöyle bir marinaya yürüyoruz. Hangisi acaba aşko?
Bence ileride.
<laughs> Evet, tekneye bindik. Şöyle gidiyoruz. Ay çok güzel bir balina gördük şu an. Hemen size göstereceğim.
She's tired, she'll go off. And it's the
Geldiğimiz yerin güzelliğine bakar mısınız? Harika. Ve bir de bize bakın.
Bugün şnorkelle dalış yapacağız.
Evet, dalış yapacağız. Bunları giydik. Heyecanlıyız. Şöyle bir şey giydim. Bakın. <laughs> Heyecanlıyım. Şuna bakın. Böyle bir fotoğraf çekindik. Gerçekten mükemmel duruyor ya. Gerçekten.
Şnorkeli yaptık. Mükemmeldi gerçekten. Aksiyon kameram ya da sualtı kameram olmadığı için çekemedim onları maalesef. Ama yani mükemmeldi. Su öyle güzel, öyle mavi, öyle berrak ki çok güzel şeyler gördük. Keşke bunu size gösterebilseydim. Ama zaten şu arkamdan bence görüyorsunuz ne kadar güzel olabileceğini. Çok güzeldi gerçekten. Karetta karetta gördük, böyle kocaman kaplumbağa gördük, rengarenk balıklar gördük. Çok mükemmeldi ya. Bunu da 30 yaş doğum günümde yaptığım için ayrıca mutluyum tabii ki. Şimdi tekneye geldik. Çok acıktık, yemek yiyeceğiz. Size biraz tekneyi göstereyim. Bakın tekne şöyle. Yemekler de böyleydi. Ekmek, salam, makarna falan filan. <laughs> Üst katta bu şekilde bakın. Şahane bir keyif ya. Diğer tarafta böyle. Şimdi yemeğimizi yedik. Bizi böyle sahile getirdiler. Bakar mısınız? Yani sanki Avustralya değil de böyle Bora Bora adası gibi, Phuket adası gibi falan öyle bir şey. Görüyorsunuz değil mi? Şu mükemmelliği. Burası Whitehaven Beach, yani beyaz cennet sahili diyebiliriz. Bence de cennet böyle bir yer benim için. Bakın. Mükemmel ötesi. Buranın güzelliğini biraz daha göstermek istedim. Şuradaki kumlar dişe iyi geliyormuş. İşte takıları, tokaları falan böyle iyi yapıyormuş. Takılarımızı, tokalarımızı birazcık onunla şey yaptık. Bakar mısınız rengine? Görüyor musunuz? Mükemmel. Teknemize dönüyoruz. Akşam için hazırım. İtalyan restoranına gideceğiz. Çok güzel bir restoranda rezervasyon yaptırdım. Arkadaşlarımızı bekliyoruz. Bugünüm harika geçti gerçekten. Sizler de eminim ki bayılmışsınızdır. Yani çok güzel yerler gördük. Çok güzel şeyler yaptık. Çok güzel bir doğum günü geçiyor benim için. Umarım dediğim gibi sizler de keyif alıyorsunuzdur. Hadi İtalyan restoranına. Hazırlandık. Hep birlikte gidiyoruz. Bakın şu yaz akşamı şıklığımıza.
Arkadaşımın doğum günü özel.
Evet, doğum gününe özel tam bir yaz akşamı şıklığı. <laughs> Restoranımız böyle bir 20 dakikalık yürüme mesafesinde, oraya gidiyoruz. Hemen size buranın bir de gece akşamını
Luxury.
akşam <laughs> hayatını göstereyim. <laughs> Şöyle diğer taraflar daha böyle bir hareketli gibiydi. Biraz ilerledikçe sakinlik artıyor. Peki şuradaki kebapçının kebap yerine fotoğraf koymasına ne diyorsunuz arkadaşlar? Kebap yok bak, kebap fotoğrafı var <laughs> sadece. Ay şuranın güzelliğine bakın. Çok güzel. Aslında tam sahil kenarında ama maalesef hava karanlık olduğu için hiçbir şey gözükmüyor. Ama burası çok güzel. Yemeklerimiz geldi. Şöyle bir makarna, şöyle bir pizzamız var. 3 kişi aynı makarnadan söyledi ve mükemmel. Kremalı, mantarlı ve tavuklu. İnanılmaz bir sosu var. Mükemmel bir üçlü. Çok iyi. O zaman başlayalım doğum günüm için.
Woohoo! Cheers Betty.
Cheers!
Doğum günün kutlu olsun arkadaşım.
Teşekkür ederim arkadaşlarım. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi tiramisu söyledik. Az önce mum da üfledim. Ama onu çekemedim tabii ki. Bu da böyle happy birthday. Şimdi tiramisu yiyoruz. Efsane. Bakın. Mükemmel. Gecemiz bitti. Otele geldik. Yemek çok güzeldi. Tatlı da muazzamdı. Hepsine 100 dolar ödedik. Yani 2600 TL. Zaten tüm masrafların hepsini de vlogun sonunda paylaşacağım. Doğum günümde benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir doğum günü geçirdim. Sizlere de ayrıca tekrardan teşekkür ediyorum. Yarın görüşürüz. Günaydın. Whitsunday tatilimizin, Airliebeach tatilimizin son günündeyiz. Şimdi yedik, içtik, gezdik, eğlendik. Peki bunlar ne kadara patladı? Hemen masrafları söylüyorum. Şimdi öncelikle Jetstar indiriminden buraya iki kişi gidiş dönüş uçak bileti almıştık. Buna 260 dolar ödedik ki bu gerçekten çok ucuzdu iki kişi. Yani 6900 TL yapıyor. Bu arada kur sanırım 26-20 falan. Bunu belki siz başka bir zaman izlerseniz Avustralya doları değişebilir. O yüzden şimdilik 260 dolar 6900 TL yapıyor. Otelimiz çok güzeldi. Otelimizi mutlaka öneririm. Airliebeach Hotel. Direkt sahilin dibinde, şöyle de gösterebilirsin. Çok güzel. Oraya da 4 gece 5 gün 700 dolar ödedik. O da 18.500 TL yapıyor. Daha sonra tekneyle o helikopter ya da işte uçak ya da planör her neyse onunla dalış şeyini almıştık. Tekne turunu combo almıştık. O da iki kişi toplam 990 dolar. Bu da 26.200 TL yapıyor. Biraz pahalı gibi geliyor, biraz tuzlu gibi geliyor ama bence yani kesinlikle yapılması gereken bir şey. Hiç pişman değilim verdiğim paradan. Hem havadan görmek çok güzeldi hem de o resifleri görmek mükemmeldi. Bunu da mutlaka yapın. Bunu da Fly Australia ile uçtuk. Tekne turumuzun ismi de Zigzag Australia'ydı. Eğer gitmek isterseniz diye. 60 dolara taksi demişim. O da 1500 TL yapıyor.
Ve son harcamamız yemek harcamamız. Yemekten başka bir şeye çok para harcamadık. Ben birkaç tane üst baş aldım ama onları saymayacağım zaten. Yemeğe iki kişi sabah, öğle, akşam tüm her şey dahil 670 dolar ödedik. Bu da toplam 17.700 yapıyor. Bence yine uygun diye düşünüyorum. Çünkü bunların hepsi iki kişi. Bak uçak çok uygun. Otel, yani güzel otelde kalmak istediğimiz için öyle oldu. Daha uyguna da otel bulabilirsiniz. Tekne ve uçak biraz şey olabilir ama deneyim sonuçta yani. Deneyim mükemmel bir şey. 60 taksi okey, 670 yemek de yani okey. Çünkü bazı yerlerde mesela dün birazcık pahalı verdik. İki kişi 100 dolar verdik.
Onun içinde alkol de var zaten.
Alkol falan da var. Aynen alkol de var. Hepsi yani yeme, içme, kahve falan hepsi içinde 670. Yani toplam bu izlediğiniz tatile 2680 dolar ödedik iki kişi. Onun da Türk lirası olarak 71.000 TL yapıyor. Masraflarımız bu şekilde. Bayılıyorum şöyle sizle masraf konuşmaya. Çünkü eminim ki siz de böyle şeyler izlerken kaç para harcandı diye merak ediyorsunuz. Çünkü onu ben de merak ediyorum. Okey yedin içtin de ne kadar harcadın yani. O yüzden bunu sizlerle paylaştığım için de çok mutluyum. Toplam 2680 TL dolar harcamışız. Ne düşünüyorsun aşkım?
Bence çok uygun.
Evet bence de iki kişi.
Aynen. Ve her şey içinde.
Her şey içinde her şey. Yeme içme kalma falan.
Şu an baktığın zaman Türkiye'de bir otel 50-60 bin TL olduğuna göre çok uygun bence.
Belki daha bile fazladır. Evet. Siz de mesela 71.000 TL'yi bu yaptıklarımıza uçak, işte konaklama, bu tüm experience'lar, uçaktan tekne gezintisi, uçakla seyahat falan filan, yeme içme 71.000 TL.
Tekne gezisi,
Yorumlarınızı bekliyorum. Türkiye'deki bir tatile göre nasıl? Çünkü buradaki bir tatile göre uygun yani okey bir fiyat. Türkiye'deki tatili merak ediyorum. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Tatilimiz bitti. Biz bugün bir kahvaltı yapacağız. Daha sonra havaalanına gideceğiz. Uçacağız. O yüzden bu videoyu burada sonlandırabilirim. Arkamda çok güzel bir manzara var görüyorsunuz. Airlie Beach'in en sevdiğim manzarasından bir tanesi oldu bu. Arkada şunun adını hep unutuyorum ya.
dövme dolap.
Arkada dönme dolap, palmiyeler ve okyanus. Mükemmel gerçekten. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.